Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eğitim videosu çekeceğim. İlk videom sürçülisan edersem affola. Bugünkü videomuzun konusu ordumu nasıl güçlendiririm olacak. Savaş gücünü nasıl arttırırım, komutanları nasıl e, güçlendirebilirim. Onun üzerine duracağım biraz. Şimdi ilk olarak oyunda bilmeniz gereken şey her zaman için tanklar uçaklara karşı güçlü. Uçaklar gemilere karşı güçlü, gemiler de tanklara karşı güçlü. Bu böyledir. Bunun farklı bir yolu yok. Bunu burada birlik baskılama olayımız var. Burada da zaten belirtiyor. Şimdi bu seviye kaçta geliyordu hatırlamıyorum. Bunları böyle sürekli yükselterek ee, şey yap, daha fazla daha güçlü hale getirebiliriz. Yani yükseltmek için de petrol ya da yiyecek istiyor. Aynı şekilde donanmaya güç vereceksek donanmaya, uçağa güç vereceksek de uçağa yüklememiz lazım. Üçünü bir arada götürmek çok zor. O yüzden oyunda genelde hep ikili ikili devam eder bu işler. Ben uçak kara e, devam ettim. Genelde oyundakiler gemiyle kara devam ediyorlar. Uçak kullanan pek nadir. Daha sonra bileşen olayımız var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu bileşenlerde durum şu şekilde. Ee, karşıda mesela savaşa gireceğiz. Karşıda ben tankım, karşıda da gemi var. Ben o yüzden bu bileşenlerin hepsini söküp e, uçağa takmam gerekiyor. O yüzden burada iki numarayı seçiyorum. iki numaralı kabin boş. Direkt buradan ekleme yapıyorum. Savaşa gireceğim zaman hiç söküp tak uğraşmıyorum. Direkt ikiye basıyorum. Hazır bu şekilde şablon geliyor. Buradan e, direkt savaşa uçakla girdiğim zaman hemen gemileri indirmiş oluyorum. Bu iki, üç, dört numara formasyondur. Bu şekilde kullanılır. Ee, ne kadar yüksek o kadar iyi. Bu şeylerden de bileşenlerden de biraz bahsedeyim. Bu yüksek ateş gücü, bu oyuna ilk savaşa başladığımız zaman ilk önce kimin ateş edeceğini belirliyor. Bu ne kadar yüksekse ilk atış gücü ona göre e, bize kazanç sağlayacak. Ne, ne, e, yani ilk ne kadar vurursak, ilk vurmaya çalışırsak bizim için o kadar iyi. E, silah geliştirme saldırı gücünü yükseltiyor. <clears throat> Zırh H P yükseltiyor. Hasar arttırması normal hasarımızın dışında ekstra hasar veriyor. Hasar azaltması da aldığımız hasarı azaltıyor. Aynı zamanda burada kritik hasar, kritik arttırma vesaire var. Kritik hasar, kritik vurma şansımızı yükseltiyor. Kritik güçlendirme de kritik vurduğumuz zaman ekstra hasar veriyor. E, kaçınma olayımız var. Bu da e, karşı bize ateş ettiği zaman kaçınma olup yani çok düş, düşük miktarda saldırı almamızı sağlıyor. Başka gözümden kaçan bir şey. Dayanıklılık var. Bu da alınan kritik hasarı azaltıyor. Bunu savaşa girdiğimiz zaman, örneğin şurada göstereyim. Savaşa girdiğimiz düşmanı gözetlediğimiz zaman onun güçlerine göre tekrardan düzenlememiz lazım. Örneğin burada mesela seviye beş yüksek hızlı ateş var. Bizim seviye altı ateş takmamız lazım. Ee, mesela bakıyorum bu biraz savunma, biraz da saldırı dizmiş. Kritik vesaire yok. Benim o yüzden kritik e, ya mesela şey yok burada. Kritik hasar azaltma vesaire yok. Benim o yüzden kritik eklemem lazım. Bu şekilde savaşın durumuna göre Detaylandırıp ona göre zafer elde etmeye çalışıyoruz. Bir sonraki olay, şimdi şundan da bahsedeyim. Bu kışlaları ne kadar çok kurabilirsek, uçak kuracaksak uçak üssü, gemi kuracaksak da gemi üssü. Ne kadar çok kurabilirsek o kadar çok kurmamız lazım. Ee, bunu arka arkaya dört beş defa değil de bir tane bir tane basmaya çalışacağız. Çünkü oyundaki yerimiz dar. Yerimizi iyi değerlendirmemiz lazım. Biz arka arkaya beş tane tank basıp beklersek bir sürü bekleyen tank olacak. Mesela bunlar gibi. Çok yer kaybedeceğiz. O yüzden ne kadar fazla üst kurup tank tek seferde basarsak o kadar daha çabuk tank basmış olacağız. Yani atıyorum bu şekilde, örneğin burada elli tane tank varsa ben bir basmaya elli tane birden tank basacağım. Ama beş tane yapmış olsaydım burada yirmi tane üssüm olacaktı. Ee, yirmi tane üstten beş tank bassam yüz tankı iki üç gün beklemem lazım en kötü. O yüzden zaman kaybı. Güçlendirmelere muhakkak önem vermeliyiz. Mesela burada tank güçlendirmesi ya da uçak yapacaksak uçak güçlendirmesi, donanma. Bunlar ne kadar yüksek seviye olursa bizim için o kadar iyi. Savaş gücümüz o kadar artar. Daha sonraki olay. Komutanlara gelelim. Şimdi arkadaşlar komutanlarda hangisini kullanacağız, ne yapacağız, nerede ne önemli. Bunun için kahraman bağı diye bir olayımız var. Ona bakmamız lazım. Şimdi mesela burada baktık. Tanklarda mesela Tywin, Bradley, Rambo. Bu üçlü güçlü. Bu üçlüye tıkladığımız zaman burada üçünü birbirine bağladığımız zaman açılan ekstra özellikler var. Burada istenen görevi yerine getirdiğimiz zaman e, bu bonuslar açılıyor. İki kahraman da kullandığımız zaman ekstra savaş gücü elde ediyoruz. Daha fazla zafer almaya çalışıyoruz. Komutanlar, e, hangi komutanları kullanacağımızı buradan görebiliriz. Daha sonra herhangi bir komutana girip burada güçleri var ve özellikleri var. Buradan bizim işimize hangisi yarayacaksa o komutanı seçebiliriz. Bu diğer savaşlar için de geçerli. Diana'nın üstünde durmak istiyorum. Diana parayla alınan bir komutan. Bunu aldığımız zaman şurada da açıklamasında da yazıyor. Bu e, Warhammer ve karanlık güçlere karşı saldırı yaptığımızda daha az enerjimiz gidiyor. Biliyorsunuz enerji de oyunda çok zor bulunan bir şey. O yüzden Diana almak en mantıklı bir şey. Ve sadece Diana ile karanlık güçlere saldıracağız. Diğer komutanlarla, yani Diana'nın yanına bir tane koyacağız. Farklı komutanın farklı grup gönderirsek yine enerjimiz aynı olacak. Her zaman saldıran komutan, saldıran ordunun başında Diana olması gerekiyor. Daha sonra diğer bir nokta, e, şuradan Legion mağazasına gidelim.
Burada katecurry parçası var. Bu katecurry'yi aldığımız zaman e, petrol ve mısır toplama hızımız yüzde yirmi artıyor. Bunu burada görevler var. Şu görevler. Bu görevleri yaparak buradan lejyon puanı arttırıp daha sonra lejyon mağazasından da alabiliriz. Katecurry'yi aldığımız zaman onu da hemen açıklamasını göstereyim. Katecurry aldığımız zaman toplama hızımız yüzde yirmi artıyor. Bu da bizim için büyük avantaj. Daha sonra komutanları kullanma şeklimize gelirse, dediğim gibi bağlı olan komutanı kullanacağız. Örneğin Tywin'le Rambo'yu kullandım. Tywin'e girdim mesela. Tywin'in burada güçleri var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki güçleri bir kaldırayım. Size ne olduğunu anlatacağım. Hemen onları da hızlı bir şekilde kaldırayım. Şimdi bu ilk olanı genel bir güç eklemek zorundayız. Yani kahramana özgü bir güç. Burada kahramana özgü güçler var ama yani örneğin burada mesela yüzde iki diyor. yüzde iki benim için çok önemli bir şey değil. Yani çok düşük bir ihtimal. Onun yerine ben burada sefer arttırma olayımız var. Sefer arttırma gücü. Şu sefer sınırı. Sefer birim sayısı artı bir diyor. Sefer birim sayısını ekliyorum. Benim için bir birim daha fazla oluyor. Daha fazla ateş gücü elde etmiş oluyorum. İkinciye geldiğim zaman burada, burada kara, donanma ve hava kuvvetlerinin özel güçleri var. Burada kara kuvvetlerin özel gücünü ekliyoruz. Burada birleştirme olayı var. Mesela üç tane bunlardan olduğu zaman buradan birleştiriyoruz. Daha sonra biz seviye level atlayarak daha yükseğe gidiyor. Burada bir de yıldızlı olanlar var. Mesela bununla bunun arasındaki fark, yıldızlı olan her zaman daha güçlü. Örneğin bu level iki saldırı gücünü yüzde on artırıyor. Bu level üç saldırı gücünü yüzde yedi artırıyor. Her zaman yıldızlı olanı tercih ediyoruz. Bunu da ekleyelim. Üçüncüye yine buradan bir güç ekleyebiliyoruz. Buna da normal gücümü ekleyeceğim. Saldırı gücünü arttıracağım. Bu bu şekilde devam ediyor. Diğer mesela toplama komutanlarım var. Benim kullanmadığım komutanları ben toplama komutanı yapıyorum. Bunlara da burada, bunları da yine kaldırayım göstereyim. Bunları ben sadece petrol toplama ya da yiyecek toplamada kullanıyorum. Çünkü donanma çok kullanmadığım için çok nadir. O yüzden komutanları fazla güçlendirmedim. Sadece şeyde kullanıyorum, fazla komutan da olmadığı için. Yük toplamada, yiyecek toplamada kullanıyorum. Şimdi burada dikkat edeceğimiz olay, yine burada yıldızlarımız var. Sefer sınırı falan koymamıza gerek yok. Ben bunu petrol toplamak için kullanıyorum. O yüzden petrol toplama hızını yüzde beş artırıyor. Buradan bu gücü takıyorum. Aynı güçten iki defa iki tane takamıyoruz. Ya yıldızlı bir tane, yıldızlı bir tane normal olması lazım aynı güçten. <clears throat> Ya da birbirine benzer farklı güçler olması gerekiyor. Buraya yine geliyorum. Yani aynı gücü kullanamayacağım için bunu kullanamıyorum. Hatta kullanıyorum da yüzde iki bunun yerine daha güçlü bir birimim var. Onu kullanacağım. Şuradan geliyorum hemen. Malzeme toplama yükü, yani genel malzeme toplama hızı bu. Ee, onu arttırıyor. Şurada yıldızlı olanım var. Yıldızlı olanı kullanıyorum. Bunu bu şekilde kahramanlarımızı da güçlendirebiliriz. <clears throat> Daha sonra anlatabileceğim başka aklıma gelen ne var? Burada kırk beş seviyede mi açılıyordu? elli seviyede açılıyordu. Tam hatırlamıyorum. Muhtemelen otuz olması lazım. Tam aklımda değil. Burada e, elit asker var. Temel yetenek öğreniyorsunuz. Şimdi buradan mesleği seçerken bize iki seçenek sunuyor arkadaşlar. Birincisi e, tamirci, ikincisi e, elit asker, savaş gücü. Şimdi tamirci olduğumuz zaman e, ilerleyen seviyelerde büyük kaynaklar açabiliyoruz. Oradan daha fazla petrol ve petrol yanında farklı eşyalar da toplayabiliyoruz. E, elit asker seçtiğimiz zaman savaş gücü veriyor ama yani elit askeri geliştirmek çok zor. Yani petrol bulmak, mısır bulmak, toplamak çok zor. O yüzden e, benim naçizane tavsiyem elit asker seçmek. Oyunda şu an ilk başlarda en mantıklı bir şey. Hani olur da elit askeri seçtiniz, çok güçlendiniz, ileride elmas verip yine bunu değişebiliyorsunuz. Elit askere geçebilirsiniz. Ondan sonra aklıma gelen başka birlik baskılamayı anlattık. Ee, aklıma gelen başka bir şey yok arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Yine merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara eklersiniz. Ee, WhatsApp grubumuz var, oradan da sorabilirsiniz.